Bugün mezheplerin %100'ünde Şii Sünni ayrımı yok. Çocukların evlendirilmesi kabul edilir. Evlenme yaşı diye bir yaş yoktur. Yani sıfırdan itibaren olabilir. Hatta ana rahmindeyken erkek doğarsa, kız doğarsa şartıyla evlendirilmeler bile kabul edenler vardır. Bunlar bu hükümlerini dört delil dedikleri deliller var. Bütün mezheplerin ittifak ettiği kitap, sünnet, icma, kıyas. Şimdi çocukların evlendirilmesi konusunda yani Kur'an'dan delil getiriyorlar. Hangi ayeti delil getiriyorlar? Bak Talak suresinde 4. ayetinde boşanmış kadınların bekleme süresinden bahsediyor. Eğer adet görüyorsa onu Bakara 229'da Allah 3 temizlik dönemi diye beklemesi, ondan sonra bir başkasıyla evlenmesi konusunda hüküm koyuyor. Bu Talak suresi 4. ayette de adetten kesilmiş ya da düzenli adet görmeyen hanımlar. Onların 3 ay beklemesi gerektiğini söylüyor. Bir de hamile ise doğuma kadar beklemesi gerektiğini söylüyor. Ayrıldığı eşten başka bir eşle evlenebilmesi için bu konuyla ilgili vellâ ilem yahidne, adet görmeyenler ifadesine henüz adet görmeyenler anlamı verilerek, gerçi Diyanet onu değiştirdi. Bu çocukların evlendirilmesine delil getirilen ayete tüm tefsirler, tüm mezhepler asla kabul edilemeyecek bir anlam vermişler. Hiç mümkün değil. İşte henüz adet görmeyen anlamını vermişlerdir. Bakın şimdi ben buradan 4. ayette kadınlarınızdan adetten kesilmiş olanlarla henüz adet görmeyenler. Çocuktan başka bir şey anlamak mümkün mü? Henüz adet görmeyenler hususunda tereddüt ederseniz onların bekleme süresi 3 aydır. Peki bekleme süresinin de iddet bekleyebilmek için karı koca ilişkisi de şarttır. Onu da Allahü Teala Ahzab suresinde bize açık ve net bir şekilde bildirmiştir. 49. ayet Ahzab suresi 49. Kocasıyla cinsel ilişkide bulunmamış olan birisinin de iddet beklemesi gerekmez. Bakın gene Diyanet'in mealinden size okuyayım, dikkat edin. Ey iman edenler, mümin kadınları nikahlayıp sonra onlara dokunmadan kendilerini boşadığınızda, ne demek dokunmadan? İlişkiye girmeden değil mi? Boşadığınızda onlar üzerinde sizin sayacağınız bir iddet hakkınız yoktur. İlişkiye girmeden boşanırsa iddet diye bir şey yok değil mi? Peki orada henüz adet görmeyenler 3 ay bekler diyorlarsa onunla ilişkiye girmiş olma şartı yok mu burada bu ayete göre? Yani maalesef Kur'ansız bir din var ortada. Dikkat edin bak, küçük çocukların evlendirilmesini bırakın, o çocukları onlarla ilişkiye bile Kur'an delil getirilmiştir. Dikkat ediyor musunuz? Peki Allahü Teala ne diyor? Vebtelül yetâme hatta izâ belegun nikah ne demektir? Yetim çocukları nikah çağına ulaşıncaya kadar zorlu bir denemeden geçirin diyor Allah. Burada nikah çağı ne demek? Ondan sonra reşit olduğu zaman mallarını verin onlara diyor. Buluğa erdiği zaman demiyor. Nikah çağına geldiği zaman demiyor. Nikah çağına geldiği zaman yani ne çocuğu olabilecek yaşa gelir ama daha henüz malını doğru düz yönetecek durumda olmayabilir. Reşitse, olgunlaşmışsa onu anladığınız zaman mallarını verin diyor. Kendisine mal verilen erkek ve kadın. Ve atun nisa sadukatine nihleh diyor. Kadınlara mehirlerini gönül hoşluğuyla verin. Veren kim? Erkek. Peki çocuk olsa bu verebilir mi?
Reşit olacak ki malı alsın da malı kullanabilsin. E peki bu kadının kendisi alıyor. Bu malı alabilmek için reşit olması gerekmez mi? Ondan sonra فَاِنْ تِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَرِيئًا. Böyle kendi arzularıyla size mehirlerinden verirlerse zorla değil, onu afiyetle yiyebilirsiniz diyor. Buluğa ermek de yetmiyormuş, reşit olmak gerekiyormuş. Nisa suresinin 20. ayetinde diyor ki, bir eşi bırakıp bir başka eşle evlenmek isterseniz, birincisine kantarlar dolusu mal vermiş olsanız ondan hiçbir şey almayın. Malı veren kim? Koca. Reşit olmayan bu malı verir mi? Kantarlar dolusu malı alan kim? Kadın. Reşit olmayan alabiliyor mu? Peki onlara iftira ederek ve büyük bir günah girerek mi alacaksınız? Nasıl alırsınız ki? Birlikte oldunuz. Cinsel ilişkiye gerek yok. Artık bir kapalı alanda birlikte oldunuz. Ve diyor ve ahadne minkum mithakan galiza. Bu kadınlar sizden çok sağlam bir söz aldılar diyor. Söz alan kadın. Peki bir çocuk söz alabilir mi? Mezheplere göre çocukların kendi başına evlendirme yetkisi var mı Fatih Hoca? Kim evlendirir? Peki buna Kur'an'dan delil getirmişler mi? Reşitlikle ilgili ayeti buna delil getirmişler. Saptırmanın zirvesini bir görün Allah aşkına ya.
Yani büyüklerin çocukların malları üzerinde velayet hakkı varsa bedenleri üzerinde de velayet hakkı olmalıdır. Dolayısıyla büyükler bu çocukların mallarını idare ediyorlarsa bunları evlendirmeye de hakları vardır diyerek biraz önce işte söylediğimiz o kıyas örneğini yapmışlar. Yani iki olayı benzetmişler ve bundan dolayı da çocuklar evlendirilebilir demişler.
Ve bu ayette de kıyasa delil almışlar değil mi?
Evet.
Usulü fıkıh kitaplarında bu var. Kimin dini bu? Ayetten delil getirdiler mi? Bütün mezhepler. Hadisten delil getirdiler mi? Peki icma var mı bu konuda?
Tabii tabii bu konuda icma var. Birisi çıkıp bu iş böyledir diyemez dediğinde kafir olur.
Ve öldürülür.
Evet.
Bakın bir ayete verdikleri yanlış mana dolayısıyla ne yapmışlar biliyor musunuz? Bakın adet görme problemi olan kadından bahsediyor o ayet. Adet görme problemi olan kadın da 3 ay bekler, adetten kesilmiş olan da 3 ay bekler diyor. Ama adet görme problemi yerine hepsi de tutup çocukları koydukları için adet görme problemi olanın durumu açıkta kalmış. Bakın şuradan Ömer Nasuh Bilmen'in Hukuk İslamiye Kamusu'ndan size okuyayım. Diyor ki bak, evvelce hayız görmüş olan genç bir kadın. Diyelim ki çocuğu evlendiriyorsa 12 yaşında diyelim hayız görmeye başlamış olsun. Evlendirilmiş. Kocası onu boşamış. Bir sene veya daha ziyade bir müddet adetten kesilirse, uzun bir süre adetten kesiliyor. Sinni iyasa vasil olmadıkça 3 hayızını ikmal edinceye kadar iddet beklemeye mecbur olur. Sinni iyas dediği ne? Menopoz dönemi. 12 yaşındaki çocuk. Menopoz dönemi, bütün arkadaşları menopoz dönemine gelecek. Ondan sonra 3 ay bekleyecek ki yeni bir şeyle evlilik yapsın. Görüyor musun? Bak ayrıca bu kadına da ne büyük zulüm yapmış. Sadece bu kadına değil ki kocası onu o zamana kadar beslemek zorunda. Böyle bir zulüm, böyle bir din Allah'ın dini olur mu?